Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kargo açılımı yapacağız. Yeni bir kargom geldi. Bu kargo E Diecast Instagram sayfasından geliyor arkadaşlar. Böyle bir misina gibi bir şeyle bağlamışlar ama bunu böyle açamayacağız. Hemen bizim şu bıçağı getireyim ben. Sesim de biraz kötü, hasta gibiyim arkadaşlar. Havalar ne olduğu belli değil. Hepiniz dikkat edin valla. Kısa giyiniyoruz, akşam soğuk oluyor. Uzun giyiniyorsun, bu sefer sıcak oluyor.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Hava iyicene dengesi bozuldu. Yaz mı geldi, kış mı tekrar geri geldi çözebilmiş değilim. Elimizde çok güzel araçlar var. Mini GT ve Kaido olmak üzere. Kargolama bu şekilde güzel yapılmış. Burada bir delikanlı rengi var. Delikanlı adam arabası rengi.
Bana derler külhanlı, tığ gibi delikanlı.
Şuraya koyayım bunu. Kessek olur galiba. Evet. İki tane de efsane araba. Bayağıdır da açmıyoruz ya bir kargo. Böyle bu şekilde. Evet. Bir adet Mercedes Maybach S680 Şampanya Metalik diyor. Bir de Nissan Skyline GT-R Top Secret Metallic Blue. Şöyle, bu da güzel. Şöyle şu ambalajları kenara alalım. Bir diğeri de, bunu açık olarak aldım. Fiyatı uyguna geldi. Şöyle kutusu bu şekilde bu aracımızın. Pembe Kaido Datsun 510 Street Nismo V1. Kutusu bu şekilde. İlk önce hangisinden başlayalım? Şunları kenara alayım. İlk önce bundan başlayalım. Bu açık olarak geldi zaten. Şöyle bu kutusunda bir Datsun yazıyor. Erkek adam rengi pembiş. Üf. Harbiden fena bu ya. Bunu Instagram'da videosunu falan, fotoğraflarını görünce bayılmıştım zaten bu araca. Şöyle çıkartayım. Hatta bunu The Simpsons'lardaki ne deniyor o karakteri, hiç de izlemedim Simpsons'ları ya. Onun aracına da benzetiyorlar. Şöyle açık olarak satın aldım bunu. Bu 750 liraya geldi arkadaşlar. Normalde 900 bin lira falan gibi bir fiyata satılıyor. Şöyle arka detay, Datsun stopları falan bayağı iyi. Nismo. Şurada da bir 510 detayı. Pembesi çok tatlı. Bizim bu R35'in rengi gibi. Şurada Kaido dekali. Şurada yine bir ne de yazıyor orada? 510 gibi bir şey yazıyor ama SSS de olabilir. <laughs> Egzozu bakın şurada kenarda. Şöyle göstereyim. Nismo aynaları. Şöyle eski klasik arabalardaki gibi. Zaten bu da klasik bir araç. Şurada bir Kaido yazısı var. Kaido House. Farları falan yine camdan. Hemen bir kaputunu açalım şöyle aracın. Şuradan açabilirsem. Evet. Şöyle motor detayını da gösterelim. Motorda Kaido falan yazıyor. Kaput biraz daha açılsa daha güzel olacak. Işık tam giremiyor içeri. Nismo. Nissan bakın motorun üstünde yazıyor. Detaylandırması da güzel. Ya aracın pembişliği falan bayağı tatlı. Biraz da bizim bu Murat 131'lere de benziyor bu araç. O yüzden almak istedim. Tatlı duruyor. Pembesi de çok tatlı ya. Harbiden erkek adam rengi. <laughs> Evet, kutusunu şöyle toplayalım. Ve diğer araçlarımıza da geçelim. Kutusu da baya güzel. Pembiş pembiş. Bunu bu şekilde şu Mitsubishi'nin yanına alayım. Evet, ilk diğer sonraki bir Alman yapalım. Şuradan kenardan hemen şu Mercedes'imizi de açalım. Bu araç da çok güzel. Bakalım sarı rengi nasıl? Gümüş, gri ve lacivert olanı görmüştük zaten. Gerçi ben onun videosunu çekmedim. Onun da videosu gelecek. Şuna bir bakalım. Önümüzdeki günlerde öbürkünün de videosu gelir. Çünkü o da var bende. Evet, kutuyu zarar vermeden açtık. Ambalajı da üstünde dursun. Genellikle bu önde harelenme oluyordu. Gri ve lacivert olan, çift renk olan modelde. Ama bunda öyle bir sorun yok galiba. Şöyle bakalım. Arka tarafında falan, şu bagajda falan oluyordu harelenme. Boyasında bozulma daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Önden baktığımız zaman ya bu araç aynı şey ya.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
O adamın aracı. Jantları falan. Arabanın jantlara bak falan. Bayağı iyi ya. Mercedes. Uf, öndeki panjur. Yıldızı. Şu Mercedes'in yıldızını çok iyi yapıyor bu Mini GT. Çok hassas. Dokunmamak lazım. Herhangi bir sert müdahalede düşebilir. Şöyle uzaktan. Şöyle netlese. Şöyle yapalım.
Şu önde bir Maybach yazısı var da onu göstermeye çalışıyorum. Kamerada netlemiyor. Tam şurada logonun altında panjurun içinde Maybach yazısı var. Arka taraf bu şekilde S680 Maybach yazıları, Mercedes logosu var. Yerini almış. Çift çıkış egzoz. Jantlar çok kollu. Baya güzel. Jantlarda bakalım hata var mı? Jantlarımız güzel gibi. Şöyle diğer tarafına da bakalım aracın. Evet, güzel. Şurada depo kapağının üstünde bir Maybach logosu. İçine bakalım şöyle. İçi de of, üstte sunroof'u da var. Ya şu koltuklara bak ya, baklava desen. Tam böyle uçak yolculuğu gibi. Sanki first class bir yolculuk yapacakmışsınız gibi bir hava var. Zaten öyledir de. Bilmiyorum. Bakalım binmek nasip olur mu böyle bir araca? Yani fena ya bu araç. O arka taraftaki tekerler falan da dönüyor dönerken araç. Manevrayı kolaylaştıran bir teknolojisi de var aracın. Araç mükemmel. Sarı rengi de zengin işi olmuş. Arap işi. Harbiden sarısı da güzelmiş. Evet, bir diğer araca geçelim hemen. Nissan Skyline GT-R Top Secret. Bunun sarısı vardı, beyazı vardı bizde. Yani bunu da alayım dedim. Yani lacivert oldu mu güzel oluyor bu araçlar. Bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Aracı gerçekte görmek daha farklı oluyor videoda veya internette bakmaktan. Burada Top Secret yazısı var. Beyazda mı ne yoktu kutusunda. Bunda var. Şuradan kenardan girelim. Şöyle bıçağı ters yapmışız. Şöyle yapalım. Hemen bunu da çıkaralım kutusundan. Evet, gayet güzel açtık yine. Şuradan. Üstünde jelatini tutmayı seviyorum ben. Herhangi bir kutusu ıslansa falan diye, su gelirse, yani gelmez de ya gelirse falan filan diye.
Messi falan filan var orada kulübede oturuyor falan.
Kutusu da sağlam dursun diye böyle jelatiniyle tutuyorum ben. Of, renk harbiden güzelmiş bu arada ya. Ben internette baktım. Keşke almasa falan dediydim ama harbiden rengi gerçekte görünce ve bu ışık altında görünce çok hoşuma gitti. Aracın ön detayları da mükemmel. Şu sinyaller, farlar falan mükemmel. Şurada bir öz OZ
Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir
logosu. Jantlar biraz şey gibi geldiydi bana. Bu Hot Wheels'ın Honda Civic'te kullandığı, EK9 Civic'te kullandığı jant gibi geldiydi. Kötü duruyormuş gibi geldi ama harbiden jant da güzel.
Belki böyle jet black, parlak siyah da olabilirmiş jantlar. Laciverte yakışırmış. Yani zaten aynası da bakın siyah. Uyumlu olabilirmiş ya aslında. Keşke öyle de olurmuş. Ama gri de, gri ve lacivertin uyumu da güzel. Yanında yine bir sürü bakın Top Secret'lar, Motis falan, VR32 GTR, Nismo, Bridgestone lastikleri varmış. Başka Bright koltuğu galiba. Bir sürü işte araçta kullanan parçalar, turbo falan filan, bunların lastiklerin sponsorluk gibisinden reklamları yerine almış. Arkada bakın Top Secret yazıyor. Skyline, Nismo. Şurada sol tarafta ne yazıyor? Onu bir netleyebilirsek. Burada da bir Nissan logosu var aynen. Stopları zaten çok güzel, tatlı. Şöyle Skyline yazısını tekrardan göstereyim. Tek çıkış egzoz. Plakalığımız Top Secret. Yine bu arkada da var. OZ logosu. Sağdan direksiyon. Şöyle lacivert güzel ya bakın. Harbiden simli bir lacivert. Araç şöyle şeyle kıyaslayalım. Maybach'la. Maybach'ın yanında ufacık kaldı. Ama fena ya, harbiden fena. Hatta buradaki arka plana koyduğum R34 ile bir kıyaslayalım. Yani şu anda bunun piyasa değeri 800 falandır. Bunu ben 600'e, diğerini de 600 almıştım. Söylemeyi unuttum. Aldım. Ya baktığın zaman camdan far olması falan böyle jantların daha detaylı olması. Arka stopların bile camdan olması. Tabii daha güzel, detaylı ama bu da hani Fast and Furious olduğu için bu da güzel. Bilmiyorum ya, Mini GT almak şu sıralar daha mantıklı gibime gelmeye başladı ya. Mini GT hakkını veriyor çünkü verdiğiniz paranın. Çok detaylı ve güzel yapıyor araçları. Bunu da ben yine beğendim. Sarısı ve beyazı vardı. Bunu da almış olduk yine. Şöyle bunları da bu şekilde dizelim. Evet yani gayet güzeldi. Yine paralarımız gitti arkadaşlar. Uzun zamandır almıyorduk. Fakat bu pembe aracı almamla yayında bir anda hadi diğerlerini de alayım dedim ve yani bir dünya para harcamış olduk. Ama güzel. Zararlı bir şey harcamadık parayı. Kendimizi, hobimize, kendimizi mutlu edecek bir şeye harcadık. Gayet de güzel araçlar hani. Özellikle şu pembeye bayıldım yani. Duruşu falan. Çok güzel.
Çok tatlış. Barbie arabası gibi bir şey. Arkadaki bu arada şu spoiler'ı bakın. Araçla bitişik yapmışlar. O da hoşuma gitti. Bazılarında böyle dümdüz yemek tepsisi gibi uzatıyorlardı. Bu güzel olmuş ama. Bunu ben sevdim. Maybach zaten anlatmaya gerek yok. Çok güzel. Ağır abi adam. Ağır adam arabası. Harbiden <laughs> öyle bir araç. O da zaten GTR. Uf, fena bak. Çaprazdan fenaymış. Harbiden güzel araçlar aldık. Şöyle bunları yakın detay çekeyim diyorum. Yarın videonun sonuna eklerim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Böyle bu şekilde video çekmediğim zamanda aldığım yine birikmiş olan elimde mini GT'ler var. Onları da tek tek videosunu çekeceğim, paylaşacağım sizlerle birlikte. Sizlerle incelemesi daha güzel oluyor. Hem ben de uzun zamandır açıp incelemiyordum o araçları. Tekrardan bir kutusundan çıkarırım. Sizle birlikte videosunu çekmiş oluruz. Sizlerle paylaşmış olurum. Kanalı takipte kalmayı unutmayın bu yüzden. Kanala abone değilseniz eğer aşağıdan abone olup bu gelecek videoları kaçırmamak için de zili açabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Aşağıda nasıl videolar gelsin, hangi araçları görmek istersiniz, Mini GT, Kaido veya Inno'da veya hangi markayı görmek istersiniz kanalda. Bu tarz yorumlar yapabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum, cevaplamaya çalışıyorum. Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.